Yerin derinliklerinde bir mağarada yaşayan bir grup insan hayal edin. Mağaranın yukarıda ışığa açılan bir ağzı ve buradan insanlara kadar uzanan bir geçiti olduğunu düşünün. Doğumlarından beri burada ayakları ve boyunları zincire vurulmuş tutsaklar olarak yaşayan bu insanlar hareket dahi edemiyorlar. Zincirler başlarını döndürmelerini engellediği için tek yapabildikleri doğrudan ileriye, karşılarındaki duvara bakmak. Arkalarında büyük bir ateşin yandığını hayal edin. Bu ateşle tutsaklar arasında tıpkı kuklacıların gösterileri sırasında saklanmak için kullandıkları gibi alçak bir duvar var. Ve bu duvar boyunca ileri geri çeşitli nesneler taşıyan başka insanlar. Bu insanlar bazen konuşup bazen susuyor, çeşitli sesler çıkarıyorlar. Tutsaklarsa tüm hayatları boyunca ateşten dolayı önlerindeki duvara düşen nesnelerin gölgeleri ve onları taşıyan insanların seslerinin ekosundan başka bir şey ne görmüş ne de duymuşlar. Bu tutsakların görebildikleri gölgelere verdikleri isimlerle gerçek şeyleri kastettiklerini ve nesneleri taşıyan diğer insanlardan gelen ses ekolarını duvarda gördükleri gölgelerden geldiğini düşündüklerini söyleyebilir miyiz? Muhtemelen. Bu durumda kuşkusuz bu tutsaklar gerçeğin onların gördüğü gölgelerden ve onların seslerinden ibaret olduğunu düşünürler. Bu tutsaklardan birinin prangalarından kurtulduğunu, ayağa kalkıp başını çevirdiğini, ateşe doğru yürüyüp ona baktığını hayal edin. Ateşe ilk baktığında ışığın parıltısı gözlerini kamaştırır, acıtır ve gölgeleri oluşturan nesneleri görmesini engeller. Sonrasında gözleri ışığa alışır ve gerçek sandığı gölgelerin kaynağını görerek bunların tamamen bir yanılsamadan ibaret olduğunun farkına varır. Diyelim ki bu tutsak mağaranın dik yokuşundan yukarı doğru zorlu bir tırmanış gerçekleştirip sonunda güneş ışığına ulaştı. Kendini hayatında hiç görmediği kadar şiddetli olan bu ışığın altında şaşırmış ve afallamış hissetmez miydi? Bu ışığın altında bizim gerçek dediğimiz şeylerden hiçbirini ayırt edemeyecek kadar gözleri kör olmaz mıydı? Gerçeği olduğu gibi görmeye alışması uzunca bir zamanını alırdı. Başlangıçta yalnızca dış dünyanın gölgelerinin izini sürebilirdi. Ardından insanların ve diğer şeylerin sudaki yansımalarını görürdü. Daha sonra şeylerin gerçek biçimini görmeye başlardı. Sonra göğün kendisini ve gök cisimlerine bakardı. Özellikle geceleri yıldızların ve ayın ışığına. Gündüz güneşte ve onun ışığında olmaktan daha rahat görürdü geceleri. Ve bir süre sonra bir noktada nihayet güneşin kendisine bakabilecek hale gelirdi. Ve o zaman akıl yürütmeye başlardı. Güneşin mevsimlerin ve yılların kaynağı olduğunu, görünen her şeyin yöneticisi olduğunu ve nihayetinde daha önce bilinen her şeyin kökeni olduğunu anlardı. Bu durumda mağarada kalan mahkum arkadaşlarını, onların durumunu ve orada bilgelik olarak kabul edilen şeyi hatırlamaz mıydı? Bu dönüşüm için kendini şanslı görerek geride kalan tutsaklara acımaz mıydı? Böyle bir adam mağaraya geri dönse, gözleri ışıktan karanlığa girenlerinki gibi kararırdı.
Gözlerinin karanlığa uyum sağlaması ve gölgeleri tekrar görmesi zaman alırdı. Peki bu adam diğer tutsaklarla bir araya geldiğinde onların alay konusu olmaz mıydı? Yukarıdaki macerandan perişan gözlerle döndün. Orada dışarıda aklını yitirdin demezler miydi ona? Yükselmenin zaman kaybı olduğunu söylemezler miydi? Ve onları kurtarmaya, mağaradan kaçmaya zorlamaya kalksa bunun için onu öldürmeyi bile deneyebileceklerini düşünmüyor musun? Bu alegori görünür dünyayı yeraltı mağarasıyla ve ruhun entelektüel dünyaya yükselişini tutsağın mağaradan çıkışıyla simgeleyerek anlatmaya çalışır. Bilgi dünyasında iyi ideyası en sonunda ortaya çıkar ve büyük güçlüklerle algılanır. Ama bir kere algılandığında ise bizi iyilik ve güzelliğin evrensel nedenini bulmaya götürür. O, gözle görünen ışığın kaynağı ve entelektüel dünyada ise gerçeğin ve aklın efendisidir. Ve her kim özel ya da toplumsal hayatında makul bir şekilde davranırsa bu fikri kendine feyz almış demektir. Bu anlayış düzeyine ulaşmış bireylerin zamanlarını sıradan dünyevi işlere harcamak istememelerine şaşırmamalıyız. Çünkü onların ruhları her zaman daha yüksek emeller için bir çağrı hissetmektedir. Öğrenme yeteneği ve araçları ruhta zaten mevcuttur. Nasıl ki tüm beden hareket etmedikçe göz karanlıktan aydınlığa dönemezse, zihin de ancak tüm ruhun hareketleriyle oluş dünyasından varlık dünyasına geçebilir. Ruh, varlığın, onun en parlak ve en iyi halinin, başka bir deyişle çoğunluğun faydası olarak kabul ettiğimiz şeyin tefekkürüne dayanmayı derece derece yavaşça ışığa dönerek öğrenmelidir. Benim için mağara alegorisi pek çok güçlü fikri aydınlatan sembolizmler nedeniyle inanılmaz bir felsefi metin. Açıkçası metin birçok farklı şekilde yorumlanabilir ama ben daha kapsayıcı bir açıdan bakmak istiyorum. Mahkumlar hepimizi, dünyanın bir tür yavan, basit ve sadece duysal yorumuna hapsolmuş olan tüm bireyleri temsil ediyor. Kuklacılar bize belirli anlatıları empoze etmeye çalışan tüm kişi ve kurumları. Zincirlerse etrafımızdaki dünyaya dair çok sınırlı bir entelektüel ve algısal anlayışa bağlı kalmamıza neden olan her şeyi temsil eder. Mağara, içinde hapsolduğumuz bu sınırlı dünya ve gölgelerse sahip olduğumuz tüm sınırlamalardan dolayı gerçek olarak algıladıklarımızdır. Bir noktada mahkumlardan biri bir şekilde kaçarak mutlak hakikati simgeleyen ve oldukça soyut olan dış dünyaya ulaşır. Kısaca bu hakikati yanılsamalardan, kuruntulardan, propagandalardan, yalanlardan ve saçmalıklardan arındırılmış gerçeklik olarak tanımlayabiliriz. Platon bu alegoride hakikatle ilgili üç önemli noktaya değinir. Birincisi, gerçeğe alışmak ve nihayetinde onu anlamak ve kabul etmek için kişinin algısını yeniden yapılandırması gerekir ve bu zaman alır. İkincisi, kişi bir kez gerçeği görüp kabul ederse asla eski durumuna geri dönemez. Ve üçüncüsü, gerçek bazı insanlar tarafından tehlikeli bir şey olarak algılanabilir. Çünkü çoğu zaman gerçek o kadar acı vericidir ki insanlar böyle güvencesiz bir şey için sahip olduklarını riske atmaya değmeyeceğini düşünürler. Kuşkusuz bu inanılmaz metin insanlık tarihi boyunca bizi rahatsız eden birçok içgüdüsel fikri yeniden bize anlatır. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Eğer öyleyse lütfen beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.